Herkese selamlar YouTube. Arkadaşlar bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Twitch chatimizden birisi böyle bir video fikri önerdi. Olay da şöyle arkadaşlar. Lobide gördüğünüz bu on oyuncu kendileri birer tane Phantom'a, Vandal'a, bıçağa skin takacaklar ve üzerlerine de uğurluklar ekleyecekler. Daha sonra ben her oyuncuyu teker teker kontrol edeceğim ve her birine bir puan vereceğiz Twitch chatiyle birlikte. Puanlamaların sonucunda en iyi seti, en iyi dizilmiş bu seti kimde görürsek arkadaşlar kazanan oyuncumuz da olacak ve kendisine tam tamına yüz yetmiş beş V P vereceğiz. Evet. Arkadaşlar oyuncularımız büyük ödül için yarışmaya hazır görünüyorlar. Başlayabiliriz. İlk olarak Phoenix'le başlıyoruz. Phoenix Hanım Köylü abi. Kendinde yayıncısın. Senden güzel bir performans bekliyorum. İlk olarak Vandal'ınla başlamışsın. Bize sunabileceğin en iyi opsiyonun bu mu? Gerçekten.
Ben Ejder'i seviyorum abi. Ejder ayrı bir tasarım benim için yani.
Öyle diyorsun. Ejder'in bir aralar çok fazla fantazisi vardı. Çok fazla seveni vardı. Çok fazla fanı vardı daha doğrusu. Ben de onlardan birisiydim. E, yani sprey için gerçekten Ejder en iyisidir belki de ama en iyi skin mi bilmiyorum. Söyleyemem. Artık onu chat karar verecek. Bir elime at abi bana. Elime ver. Pardon yani şey olarak. Abi uğurluğuna şöyle bakıyoruz.
Vermiyor.
Şöyle kontrol ediyoruz. Yani fena değil abi. Böyle olur ya, olur. Bu rengi değil de mavi rengi belki daha güzel olabilirdi. Sence de öyle değil mi?
Abi, abi ben şarapçı olduğum için fıçı bizde uğurluk.
Hmm. Phantom'a bakalım bir de.
Uğurluk fıçı abi. Phantom'u attım onu abi.
En iyi şöyle de bir Phantom'umuz var. Yani güzel skin, güzel skin. Adamın Allah'ı var. İyi ama bilmiyorum ya. Ben kendi puanımı vermeyeceğim ama ben abi bu setin birinci olacağını düşünmüyorum. Bıçak olarak da R G X Katana var senin elinde. Combo olarak da yani pek bir uyum göremedim. Açıkçası söyleyeyim.
R G X Vandal'ım da var ama sevmiyorum abi. Ben Ejder'i daha çok seviyorum.
Tamam. Evet, zevkler tartışılmaz.
Abi Ejder bir kalıp ama abi Epha Ejder bir kalıp abi. Şimdi diğerlerinin hepsinde bir tasarım var ama Ejder gerçekten bir kalıp. O şarjörü değiştirirken şarjörü çekip alması falan o ciddi bir efekt bence. Güzel bir animasyon bana göre.
Şimdi göreceğiz. Şimdi o kal şimdi o kalıbı Twitch gösterecek bize. Şimdi chat oylamayı başlatıyorum. Yapın bakalım abi. bir ile on arası oyunuzu verin. Bir dakika. Oylara bakıyoruz arkadaşlar. bir ile on arası oyları görüyoruz. Bakalım kaç alacak oylama sonucunda. Oylamayı durdurduk. yüzde yirmi altı nokta birlik oran üç demiş bu kompozisyona. Yani şimdi zevkler tartışılmaz. Abimiz böyle seviyordur ama genel izleyiciler Z kuşağı sevmiyor gibi. Gayet iyi, gayet iyi. Devam ediyoruz o zaman Viski ile. Viski hoş geldin kardeşim. Şimdi senin seti görelim hocam.
Hoş buldum. Bir asil vandal var böyle gayet güzel. Atayım.
Gayet güzel. Bir dakika. Aldık abi. Uğurluk. Aa, Reyna'nın uğurluğu. Bunu severim. Asil'in alt kısmıyla bu uğurluğun renginin birbirine uyuşması çok güzel bir combo yaratıyor burada. Ben gerçekten bu hoşuma gitti açıkçası. Asil Vandal en sevilen Vandallardan birisi. Ki Ejder'le bir aralara kapışıyordu. Ama artık kapışacağını sanmıyorum o kadar. Gayet güzel. Peki Phantom'u görelim hocam.
Phantom'da da yine birçok sevilen Ion Phantom.
Hmm. Şimdi Vandal'ına bir şey diyemem ama Phantom'unda bir tık tartışırız gibi. Bu benim çok da tercih edebileceğim bir Phantom değil. Ama tabii ki şimdi chat'in kararı önemli. Bakalım chat ne diyecek. Ama bu Phantom da çok da kötü değil ya. İyi.
Normal, gayet güzel.
Uğurluk doyumu da bence güzel oldu.
Uğurlukla uyumu da gayet güzel. Harbiden yani renklerinin uyumu. Mesela uğurluğun ortasındaki o yuvarlakla Phantom'un ortasındaki yuvarlak gayet hoş duruyor. Renkleri de aynı şekilde. Evet, combo olarak güzel. Bıçağını görelim hocam bir de. Bıçak da karambit. Hmm, Champions karambit. Evet, evet hoşuma gitti. Fena değil. Şimdi arkadaşlar Yoru'nun bu setine bir ile dokuz arasında kaç puan verirsiniz? Oylamayı başlatıyorum. Oylarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Canlı olarak ekranın sağ tarafında görüyorsunuz. Twitch chatimiz bakalım bu sete kaç puan verecek? Şimdi oylama durduktan sonra otuz kişi genelde oy veriyor şu anlık. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Koskoca YouTube kanalımız var. Twitch'te yayın açıyoruz. İzlenmeye bak ya. İzlenmeye bak ya. Şimdi arkadaşlar videoyu burada küçük kesiyorum. Çünkü abone olmanız gerekiyor. Gerçekten son zamanlar bir abone artışlarında çok düşüş var. O yüzden bir abone olup destek olursanız, like atarsanız çok büyük destek olursunuz. Bunu da hatırlatayım dedim. Finish pull yapıyorum abi o zaman. altı. yüzde yirmi yedi nokta altılık oran bu sete altı puan vermiş. Yani ne çok yüksek ne çok iyi. Gayet iyi bir ortalama bence. Fena değil. Fena değil. Bakalım dokuzları sekizleri görecek setler, kombolar var mı burada? Geçiyoruz o zaman hızlıdan Chamber'a. Chamber selamünaleyküm. Vandal olarak bize sunacağın en iyi opsiyonu senden bekliyoruz. Galiba Asil değil mi?
Asil Vandal. Evet.
Alalım hocam. Elimize alalım. He, yine güzel bir uğurluk kombosu görüyorum burada. Asil'in üst kısmıyla altın kısmıyla gayet iyi uyarlanmış bir uğurluk olarak görebiliriz. Asil Vandal gayet güzel bu arada ama şimdi bakalım sen bu Asil Vandal'la ne gibi bir bıçak combo etmişsin? Asil Karambit. Çok klasik bir seçim olmuş ama. Asil Karambit güzel tabii ki de Asil Vandal'la Asil Karambit takmak bence bilmiyorum. Peki Phantom'unu görelim hocam. Şimdi burada birazcık mesela tartışılabilir. Aynı uğurluktan takmışsın. Bu Phantom'un ben çok fanı değilim ya. Ben bu Phantom'u çok sevemedim chat. Yani gerçekten nedenini bilmiyorum ama bu Phantom çok sevilmedi ya sanki.
Lego gibi.
Kimse sevmedi ya yani bunu.
Çizgilerle yapılmış Phantom ya.
Aynen. Ama bu uğurluk hiç gitmemiş bu arada bu Phantom'a. Onu söyleyeyim yani. Ama Vandal gayet güzeldi. Tamam. Asil klasik var elinde bir de. Asil karambit. Full asil takılıyorsun gibi.
Evet.
Gayet güzel abi. Gayet iyi. Ortalama bir şey. Peki o zaman oylamayı yeniden başlatalım. Haydi chat, bir ile dokuz arasında vermek istediğiniz puanları yazabilirsiniz. Twitch chatine söylüyorum bu arada.
Bu arada YouTube yorumlarında da yorumlasınlar abi.
Aynen aynen. Bu arada yapabilirler bu arada.
Puanlasınlar.
Tabii ki tabii ki tabii ki. Bu arada kapışma var. beş ile altı arasında bayağı bir kapışma gidiyor şu an. on yedi kişi oy vermiş. otuz kişi olmasını bekliyorum. Abi yüzde yirmilik oranda kişiler beş demiş. beş puan vermiş bu arkadaşımızın setine. Chamber'ın setine. Gayet güzel bence. beş yani tam ortada bir rakam. Ama ben daha iyi bir puan bekliyorum. Böyle sekizleri dokuzları görmek istiyorum. Minimum sekizi görmek istiyorum. Sky'a geldik. Sky buyur abi.
Merhaba abi.
Abi bu ne? Bu, o, o bıçak neydi hocam? Sen o bıçakla mı geldin önümüze?
E- Evet evet abi.
Abi fakir ya. Fakir, çok fakir ya. Yapacak bir şey yok ya. Parası yok abi ya. Alamıyor yani. Gitmiş köken vandal almış bir de. Ne parası var ne de aklı var bu çocuğu ya. Gitmiş köken vandala para vermiş ya. Bu vandalla burluk da hiç olmamış. Onu da söyleyeyim yani. Gerçekten olmamış. Vandal güzel. Bu rengini çok seviyorum. Sesi sevmi- sesini sevmiyorum ama bu uğurlukla bu vandalı ben Açıkçası pozitif göremiyorum. Çok yüksek bir beklentim de yok bu arada puanlama olarak. Bıçağına bakalım hocam. Battle Pass bıçağı olabilir. Normal, fena değil. Pahalı olmak zorunda değil. Gayet güzel. Peki Phantom'u görebilir miyiz? Hmm. Gözünü seveyim, burlukla bu Phantom olur mu ya? Lütfen ama ya. Bu nedir ya? Abi bu...
Hocam hep aynı renk gitmesin diye öyle şey yaptım ben.
Ya hocam çok, çok ters kalmış
Ne bu köpek sevdası peki?
Hocam
yani, bilmiyorum.
Hayvan sevgisi o.
<laughs> hayvan severim hocam.
Olabilir abi. Hayvan seversen maymunumuz var, ister misin? Bak şurada.
Olur olur.
Abi fena değil ya. Fena değil. Hanım köylü olur mu bundan? Bak.
O iyon olmaz hocam. Hocam iyon olmaz ya.
Nasıl olmaz ha?
Old school seviyor ya kendisi.
Bak.
<laughs> Kalkıp dövüyor şimdi.
Abi o zaman Sky'ı da bir yorumlayalım. Sky'ın da bir setini yorumlayalım. Chat başlattım. yüzde yirmi dörtlük kısım deminki Sky'ın setine dört puanı vermiş abi. Hak etti bu arada. Bence hak etti. Abi geçiyoruz Emre'nin setine. Emre hoş geldin kardeşim, buyur.
Hoş buldum.
Bize sunabileceğin en iyi Vandal skin'i ilk olarak göster lütfen.
Kanka. Bir dakika, bu ne oğlum?
Hmm.
Kanka.
Iy.
Bak skinle uğurluğun uyumunu şey yapamazsın.
Hmm.
Yani kafayı yersin. Kafayı yersin.
At abi. At bakalım.
Al şuna bir bak.
Ha.
Bir yılanla bir kahinin gözünün rengine bak.
Oy. Oy, güzelmiş. Evet, evet. Harbiden. Şimdi Emre yakın arkadaşım diye torpillemiyorum. Gerçekten iyi yani. Harbiden şakasız güzel yani. İyi. İyi düşünülmüş. Ben bu uğurluğu ilk kez görüyorum bu arada. Bu Vandal'ın bu rengini sevmiyorum hiç. Ama bu uğurlukla tuttuğu için göze hoş geldi. E tabi uğurluk abartı abartı bir şey değil ama yakışmış bu Vandal'a.
Bu şey ya, şey ya, solucan gibi duruyor yılan ya.
Yani bir, bir tık öyle evet. Ama Phantom'a bakalım bir de hocam.
Özel hareket kanka. Şimdi yani bu özel hareketin ismi askeri yani. Şimdi bir de uğurluğuna bak, kafayı ye.
Hı hı.
Askeriye ne lazım olur?
At bakayım, kafayı yemek isterim.
Al.
Askere ne lazım olur? Ay, öyle diyorsun.
Yani.
İyi.
Askerin bıçağı ne olur? Gel buraya.
Ne olur abi?
Al. Avcı bıçağı.
Oy.
Tamam hadi kaybolun şimdi hepiniz.
Güzel. Güzel düşünülmüş. Güzel düşünülmüş. Uğraşılmış. Harbiden uğurlukları sevdim. Özellikle uğurluklara ben bayıldım.
Pusula hareket ediyor, farkında mısın?
Evet, onu, onu ben işte zevk alıyorum şu anda. Dört köşeyim. Harbiden şu an dört köşeyim yani, öyle söyleyeyim. Abi o zaman Reyna'nın setini puanlıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç puan alacak? Chat bir ile dokuz arasında puanlarınızı yazabilirsiniz. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar aramızda yayıncı arkadaşlar da var. Oylama giderken söyleyeyim. Emre'nin YouTube kanalı var arkadaşlar.
Evet.
Onu da açıklamaya koyacağım. Kendisi maymun olur. Onun kanalı da takip edebilirsiniz. Hanım Köylü Twitch'te aktif. Onun da kanalı açıklamada olacak. Onu da izleyebilirsiniz. Niğdeli Cypher aynı şekilde Twitch'te ve YouTube'da aktif. Kendisi ses bak bir daha bir daha yapar mısın?
Müteşekkirim. Müteşekkirim.
Bak görüyor musunuz?
Müteşekkirim.
Yetenek. İzleyebilirsiniz arkadaşlar bu arkadaşların üçünü de. Oylamaya bakıyoruz. Finishing pool dedik. yüzde yirmi yedilik kısım. Bir dakika. yüzde yirmi yedilik kısım yedi ve yüzde yirmi yedilik kısım da bir demiş. Kafayı mı?
Bir hocam bir hakkı bir.
Kafayı mı yediniz?
Hocam hanım köylüyü seviyorlar işte.
Hocam bir hak.
<laughs> Bir yazmışlar.
Abi tamam. Bir dakika, ben şimdi kaç puan veriyoruz? yedi mi veriyoruz, bir mi veriyoruz arkadaşlar? Ben anlamadım.
Dış güçler girmiş bu işin içine.
<laughs> Bence de bence de burada bir komplo var.
Hocam ben yere ben.
Bir propaganda seziyorum ben burada. Yeniden yapıyoruz oylamayı arkadaşlar.
Reji tekrar dedi bir daha.
Evet, tekrar kolu geldi. üç kişi bir demiş.
Allah'ım yarabbim abi bunlar çete girmiş yazıyorlar ya.
<laughs>
Yemin ederim çete girmişler yazıyor. Kendime oy vereyim ya.
Oğlum ben bilerek hepsini çağırdım. Bir verin diye.
Lan yapmayın oğlum.
Oğlum güzeldi lan çocuğu da. Vallahi diyorum YouTube, ben bunu üzülürüm ya. Emre'cim bu kadar uğraşmış ya. Bu yazık maymuna bakın ya chat. Oylamayı durduruyorum abi.
Solucan takmış Yiğit'e.
yüzde yirmilik kısım bir demiş ve o sete bir puan verdik arkadaşlar. Tamamdır, tamamdır. Sage'e geldik. Sage Vandal olarak o yağmacı geldi.
Buyur kardeşim.
Hocam yağmacı best.
Oo. Oh.
Oo.
Oh, ben bu uğurluğa biterim. Bu arada Ben bu arada bence bu arada Riot'a sabunluyorsun kardeşim sen.
Bence kazandım, yeterli bence.
O yüzden bu uğurluğu
Aynen öyle.
Yağmacı mı? On.
takmışsın. Gayet güzel abi. Bu uğurluğu severim.
Çok güzel.
Çok güzel uğurluk. Nasıl aldın bunu kardeşim? Anlatır mısın? Kime sabunluk yaptın? Kimi yaladın? Lütfen.
Dev, devlet sırrı kardeşim, olmaz paylaşamam.
Söyle kanka, söyle söyle.
Alışılmış bir rozet abi ya.
Çok gizli bir sır.
Nerede alışılmış? Nerede alışılmış?
Bence bu var ya Riot
Hocam her yerde bu logoyu görüyoruz
Nerede alış?
çalışanı şu an.
yani. Her yerde bu logoyu görüyoruz ya.
Ya fı...
Hocam hocam o silahı indir hocam.
Ya fıçı takmışsın. Fıçı fıçı.
Bence bu Sage Riot çalışanı beyler.
Aynen öyle.
Adam fıçı takmış ya. Buna sallıyor ya. Bıçağını görelim. Fantomunu görelim.
Phantom'u göstereyim hocam. Buyur.
Oni mi? Hmm, güzel. Oni gayet iyi.
Aynen.
Uğurluğunu sevmedim bu arada. Gerçekten güzel değil. Bilmiyorum yani, oylama artık çete kalmış. Bir de bıçağına bakalım hocam.
Ben bıçağı göstermeyeyim ya.
Göster göster.
<chuckles> Ama bak senin için özel bir şey taktım. Bunu taktım. Bak bu skin'i sen bilmiyorsun. Tam
Kanka ikinci, ikinci el avcı bıçağı.
Bıçağı göster hocam.
<laughs>
Ekmek kesiyorum ben bununla.
<laughs> İkinci el bayonet.
Somon ekmek.
İkinci el bayonet.
İkinci el bayonet almış.
Somon kesiyorum.
Hocam benim bıçağım daha iyi.
Sage'in setini yorumluyoruz arkadaşlar. Oylamayı başlattım. Haydi bakalım.
Hocam burada algı var. Güzel oylarınızı bekliyorum dedin ama hocam. Çete bak.
Oğlum bot bot açılmış, bot açılmış, bot açılmış, bot açılmış.
Oğlum bu...
O herkes dokuz veriyor amına koyayım.
Oğlum ya chat, siz salak mısınız ya?
Ya kanka yemin ediyorum.
Hocam hocam.
Ya salak Ahmet de chat'e on yazıyor. on seçeneği yok mal.
Yağmacı
Abi
Yağmacı var.
hocam.
Yeterli.
harbiden chat.
Kardeşim tik takıyorsun, nasıl daha kötü oluyor diyorsun ya.
Rezalet ya. Oğlum hakka giriyorsunuz, hakka giriyorsunuz, hakka giriyorsunuz ya.
Chat, chat
Oo.
Benim burada mis gibi ejder katana
dinlemeyin bunu.
Ya.
var ya. Ayıp ya.
Adamsınız chat,
<laughs> Ya.
Aga Ri- Riot Gambadi gücü derim.
dinlemeyin sizi.
Ya şu adamın
Aynen öyle.
Amına koyayım.
yüz yetmiş beş V P'ye ihtiyacı vardı be.
Benim var.
Kanka yağmacı Türkiye'de bedava dağıtılıyor. Gelmişler dokuz veriyorlar ya.
<laughs>
dokuz verecekler lan tabii. Sen kimsin?
Tamam. Pool'u finishliyorum abi. on sekiz kişi dokuz puan vermiş ve Sage'in şu anlık Sage birinci olarak. <laughs> Ya Reyna.
Üstüler tiplere bak bırak.
Reyna ne yapıyor?
Şimdi Sage'in demin yaptığı saçma sapan set şu anlık dokuz puanla birinci. on sekiz oy vardı. on sekiz oy vardı, birinci olmuştu. on sekiz oyun üzerinde alırsa birisi dokuzda o kişi kazanan olur. O yüzden devam ediyoruz. Aklında tut, on sekiz oyun vardı Sage. Geldik Chamber'a.
Tamam.
Chamber. Vandal'ını görelim. Vandal'ın da R G X kırmızı renkte.
Evet.
Hmm, bakalım hocam.
Uğurluğu güzel bak. Özgüven veren uğurluk.
Bu arada bilmiyorum ama güzel yani, fena değil, tatlı. Yani bu R G X Vandal bu renkte değil de sarı renkte daha güzel olabilirdi. Veya siyah rengi, siyahlı mavili.
Doğru.
Uğurlukla aynı olsun diye.
Hmm, fena değil. Kombosu güzel, evet. Güzel düşünülmüş. Rengi güzel. Gayet hoş. Şöyle bir bakalım. Hmm, evet, fena, fena değil, fena değil. Phantom'la bakalım abi.
Antım bu.
Ee, işte bundan
Aynı uğurluk. Uğurluğu değiştirecektim. Başlattınız abi.
yani bu Phantom'da çok umutlu değilim açıkçası. Yani bu Phantom'u genel olarak ben sevmiyorum. Şimdi chat'in oyu saçma olabiliyor yani, o yüzden bir şey diyemem. Gerçek kazananı YouTube seçecek. Gerçek kazananı YouTube seçecek, ben buna eminim. Bir tane de oylama YouTube chat'i için bırakıyorum açıklamaya. YouTube chat'i, siz de pool açacağım. Siz de kendini seçersiniz. İşte karakterlerin ismini yazacağım. Oradan seçersiniz. İki tane chamber var ama olsun. Sırasıyla yazarız artık. Abi bu şekil. Bir de bıçağını görelim hocam. Karambit. Ee, ya, yani elinde bir tane böyle Champions karambit var. Küçük bir şey. Yani tatlı, güzel, normal bir set.
Aynen öyle.
Normal bir set abi. O zaman oylamayı başlatıyorum. bir ile dokuz arasında chatimiz oyunu yapabilir. yüzde on yedilik kısım, daha doğrusu yüzde kırk sekiz nokta altılık bir kısım bir demiş.
Hocam ayıp ya.
<laughs> bir demiş. <laughs> Bu arada arkadaşlar Optik Azazi'nin seti bu kadar kötü olabilir ama rankını göstereyim bir de sizlere. Çocuk Radiant iki yüz elli dört yani.
Oo,
Bu sette Radiant oluyor yani. Öyle bir olay var yani. Şimdi gelelim Neon'a geçtik abi. Sıkıntı yok, gayet güzel. Buyur abi.
Hemen çıkartıyorum Vandal'ı.
Vandal'ını çıkar bize bir göster. Elimize ver abi.
Hocam vazgeçilmezim ya.
Göster bakalım. Göster.
Vazgeçilmezim ya.
He, sen de aynı o ama bu uğurlukla biraz olmuş gibi de olmamış gibi de fena değil. Ya Asil Vandal'ın tartışılacak bir tarafı yok ama uğurluk bir tık tartışılır. Sanki bir tık uy- uymamış gibi.
Solucan.
Okey abi, gayet güzel. Chat siz gördünüz zaten. Gerçekleri siz görürsünüz. Geri bırakıyorum. Phantom'u bir de görelim abi. Phantom'da da silmiş.
Phantom'da.
Tamam, at abi.
Evet hocam. Bak uyuma bak, uyuma bak, uyuma bak.
Tamam. Ha, Keytech uğurluğu fena değil ama bu Keytech'in üzerindeki renk bakın ölü bir sarı, koyu sarı diyelim biz buna. O yüzden Prime'ın asilliğini gerçekten öldürmüş. O yüzden tutuyor, uyuyor ama en iyisi değil be. Daha iyi olabilirmiş. Okey, gayet güzel yine de. Atıyorum sana geri. Bıçağına bakalım bir de.
Bak bıçak, bıçak bayılacaksın ha. Bıçağa bayılacaksın.
Oo, bayılacağımı sanmıyorum bu arada.
iyi hocam.
Elindeki asil Vandal'la asil Phantom'a en yakışmayacak bıçak buydu bence.
Nasıl sanmıyorum. Evet hocam.
Onu seçmişsin. Tebrik ederim. Ama bakalım chat ne diyor? yüzde elli altı nokta yedilik kısım, yani on yedi kişi bir demiş ve bu sete bir puan vermişler. Bence bir puanlık değildi. En az üçü vardı ama yani olabilir. Bu arada bence Hanım Köylü bir sabotaj görüyorum ben burada sizin tarafınızdan. Hissediyorum.
Hocam sabotaj yok.
Küçük.
Bir saniye balık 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 balıkçı barınağına gelir misin lütfen?
Hocam
Bir saniye. Bir saniye.
Geleyim abi.
Şurada seninle buluşalım miyiz? Gel. Özledim diyorum, gelmiyorsun ya. Ha şöyle güzel, böyle güzel.
Oğlum bu beni tenhaya çekip... Kayo buyur abi. Vandalını bir görelim.
Ben de şimdi öyle bir vandal var ki hiç kimsenin daha önce görmediği.
Evet, elindeki bıçağı gördükten sonra zaten seni eledim.
Bu ne? Evet. Ben bıçak, <laughs> bıçaktan baş...
Neyse.
Bak bıçağın ayrı bir olayı var. Onu anlatacağım.
Tamam.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bak.
Hazırız hocam.
Ah lan.
Çok güzel bir vandaldır. Renk uyumuyla beraber oynanıyor finaldeki e, uğurluk var. Saat iki yüz milyar uğurluğu var.
Ya var ya hiç ellememiş bile kanka, değiştirmemiş bile ya.
Abi yani bilmiyorum ya. Uğurluk olmadı ya kanka. Valla. Ejder Vandal tamamdı. Uğurluk nedir ya? Ya valla fıçı daha iyiydi ya.
Abi o fıçı hocam ya. Hocam mesleğimizi yansıttık en azından biz orada. Bir gerçekçiliği var yani.
<laughs> Abi tamam, Phantom'u da görelim bir de. Abi son olarak Phantom'a da bir bakıyoruz. Böyle bir uğurlukla, yani Battle Pass miydi bu Phantom? Battle Pass galiba. Yani böyle fena değil. Ortalama bir şey. Chat karar verir artık. Bir de bıçağına bakalım hocam senin.
Bıçağım da Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği bir bıçak. Kılıçtır daha doğrusu. Adamın eee, şöyle tam alnına vurunca ikiye yarabilir yani o derece bir kılıç.
Oylamayı başlatıyorum abi. yüzde kırk beş nokta ikilik kısım dokuz demiş. Yani on dört kişi. Yani
Ezvin, Ezvin.
Yani fena değil diyemeyeceğim.
Ezdim.
Bayağı kötüydü ama Sage kazanmış. Sage bir daha gösterebilir misin? E, İbo. Sage'in e, skinlerini göster. Bıçağında normal sade bıçak vardı. Mutfak bıçağı. Phantom'un da Oni vardı. Vandal'ın da ise yağmacı vardı.
Riot'tan yalvararak aldığı uğurluklu yağmacısı vardı.
Uğurluk vardı. Evet. Twitter'dan Riot çalışanlarını yalayarak aldığı uğurluk vardı.
<chuckles>
Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar çok güzel video olduğunu düşünüyorum ama gerçek kazananı sizler yorumlarda belirleyeceksiniz. Strappool'da koyacağım açıklamayı, oradan da yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.